Şu mu?
Dur dur ha örümcek dur. Topladı kendini.
Al.
Gel kuzum gel.
Hafif de. Ha.
Ha, gel. Bir şey olmaz gel. Ha.
Ha.
Aldım. Bak burada yürüyor.
Tamam.
Yürüyor.
Koy balkona.
Dur. Balkona koyamadım.
Ha.
<laughs> Sallanıyor.
<laughs>
<laughs> Sallanıyor.
Ha yavrum.
Aç şurayı. Kuzum ben sana kıyar mıyım? Aç şurayı. Ha bak iniyor aşağı. Ha. Gel bakalım. Gel buradan. Ha. Ha. Bak. Gidiyor. Hadi bakalım.
Hadi güle güle de.
Ne diyeyim?
Güle güle.
Gü. <laughs> Gü.
<laughs>
<laughs> Güle güle dedim ona. Ha. Anne ayağımı şöyle bir sürteyim dedim böyle.
He.
Altından çıkana bak.
Ayağın kirli demek.
Ey! Tertemiz.
Fener nasıl oldu?
Bilmem senin
Şimdi oraya koydun ya. Dışarıya çıktın ya.
şurayı da alıver.
Alacağım alacağım da.
Ha. Ay bak paspası sen yapıyorsun, sana mal edecekler temizliği. Halbuki sana mal edilecek hiçbir şey yok.
Ne demek o?
Annen yapıyor temizliği diyecekler.
Yapıyorum canım, sen ha bu, ha sen ha ben. Ne olacak?
Yok yani bir 40 yılda bir yaptın.
Tabii.
Hep ben yapıyorum.
Evet yavrum.
Ha söyle. Hep sen yapıyorsun benim şey oğlum de.
Güzel oğlum.
Oğlum, cefakar oğlum de.
<laughs>